Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Havalar biraz yağmurlu gitti. O yüzden pek video çekemedik. Buraya gelip köpeklere bakıp burada pek kalamıyorduk. Afet!
İbrahim Bey geliyor. İbrahim Bey'imiz bahçeye teşrif neydi? <laughs>
Teşrif.
Teşrif ettiler. Bugün biraz geç kaldı mesai ama trafik mi vardı İbo? Ha, bahçede portakal mandalina içindeydi.
Arkadaşlar bugün sizlere köpeklerimize yal yapmayı deneyeceğiz. Bunu göstereceğiz. Daha önce hiç yapmadık. Hani bu şekilde arpa unundan falan hani su ekleyip yapmadık. İşte bizim yaptığımız kemikle birlikte ekmekleri birleştirip böyle hafif cıvık bir şekilde, hani yalın biraz daha cıvığı şeklinde.
Ekmekle yaptık yani. Unla değil de ekmekle yapmaya çalıştık.
Aynen ekmekle yaptık. Aynen. Bugün gerçek bir yal deneyeceğiz. Bakalım sonrasında köpekler yiyecek mi? Yemeyecek mi? Ben genelinin dişilerin yiyecek.
Dişler dişler yani.
Aynen ya.
Dişlere ne versen yiyor.
Aynen. Barut da yer. Barutla alev de yer.
Ya Barut'la Alev zaten seçmiyor hiç. Hiç seçmiyorlar yani yemek.
Aynen. Onlar yer.
O konuda biraz şanslıyız.
Kaptan da yer ya. Bir Ejder'le Yavuz muamma.
Ben evet Ejder'le Yavuz, hatta en çok da Ejder'den, çünkü Ejder böyle kemik falan seçiyor, et seçiyor mesela bazen.
Evet.
Ama hemen hemen yiyecek.
Bunun sebebini açıklayalım. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır.
Evet.
Arkadaşlar Ejder 12-13 aylığa kadar sadece mamayla bakıldı.
Aynen.
O zaman Ejder bir taneydi. İşte bu kadar fazla köpek yoktu. Bu şimdi de fazla yok da. Sadece Ejder vardı o zaman arkadaşlar. O yüzden 12-13 aylığa kadar sadece mamayla bakıldı. Şimdi Orhan amca der orada benim kemik sularım falan filan.
Evet. Ha. Babam der sizi. <laughs> Şimdi kısa bir hemen geçeyim o konuyla ilgili bilgi vereyim size. Şimdi bizim Ulaş'la iş gereğinden dolayı sadece Ejder vardı bizde. Çünkü o köpeklerimize zaman ayıramıyorduk. O yüzden sadece Ejder'i ayırmıştık. Ejder'i de hatta babam 12 aylığa kadar yoğun bir şekilde babam baktı. Ben sadece mamasını alıp depoya koyuyordum. Şimdi babamın da biraz böyle hayvan hastalığı vardır. Böyle koyun, keçi, dana tarzında. Onları böyle kasaplardan gidip kemiklerini alır, kaynatır, soğuk bir yere koyar ve ara ara çıkartıp Ejder'e ekmekle böyle harmanlayıp verirdi.
Kemik suyunu arkadaşlar kaynatıyor, difrize atıyor.
Kemik suyunu, evet.
Sonra onu çıkartıp tekrardan kaynatıp işte ekmekle birlikte hani o buzunu çözdürüp ekmekle birlikte veriyormuş.
Evet. Aynen. Veriyordu. O olmadığı zaman mama veriyordu. Sadece bu şekilde bakıldı Ejder. Hiçbir şekilde tavuk etidir, çiğ ettir, kırmızı ettir bu şekilde bir şey yemedi.
İşkembe.
İşkembe. Hiç bunların tadını bilmiyordu.
İlk defa burada yiyince zaten bir garip oluyordu başta.
<laughs> Aynen. Yemedi ya bayağı bir işkembe yemiyordu ya.
Evet.
3 tane işkembe atıyorduk, yemiyordu. Şimdi artık burada alıştı, artık bu şartlara alıştı.
Aynen.
Biz şimdi tek köpek olunca biz o kadar babam gibi ilgilenemedik. Ama biz gene tabii bir sürü burada yemek yapıyoruz ama diğer köpekler alışkın. Ejder'i de artık alıştırdık.
O yüzden bakalım, alıştı aslında, her şeyi yemeye başladı şu an. Her şeyi yiyor. Bakalım bunu da inşallah yer. Çünkü bu gerçekten bizim için de güzel bir artı olacak yal işi. Bazı abilerimizden, çoban abilerimizden duyduklarımız, daha tecrübeli abilerimizden duyduklarımız köpekleri daha katı yapacağıyla ilgili bilgi aldık.
Daha farklı oluyormuş. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar.
Deneyeceğiz.
Sizler de görürsünüz.
Şimdi Afet'in yavrularına da biz bu şekilde birazcık mama takviye veririz ama birazcık yalla nasıl olduklarına, nasıl büyüdüklerine bakacağız. Bunlar deneye deneye hala biz hala bir şeyler öğrenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ileriki zamanlarda da hala eksiklerimiz olacaktır. Abilerimizin söylediği yal yapın. Ya köpekleriniz daha güzel oldular. Biz de her zaman yeniliklere açığız.
Deneyeceğiz. Afet'in yavrularıyla ilgili konuya değinelim.
Evet.
Arkadaşlar 3 yavrumuz kaldı. Sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Bakalım çok fazla artık paylaşmamaya çalışıyoruz. Yani çünkü çok yorulduk artık bu durumlardan. Bakalım büyüdükleri zaman zaten görürsünüz. Zerdava su içecek başka yer bulamadım ya.
Yağmur suyunu seviyor belki abi. İki erkek bir dişi kaldı.
Evet, iki erkek bir dişi kaldı.
Onların da sağlığı gayet iyiler.
Dişi siyah, diğer iki erkek boz. Bakalım onlar büyüdüğünde arkadaşlar gösteririz sizlere. Biraz daha ayaklanmaya başladıkları zaman.
Evet.
Şimdi baştan söyleyelim arkadaşlar. Daha önce yapmadık. Birkaç video izledik hani nasıl yapıldığına dair. Biz kemik kaynattık. O kemik kaynattığımız kemiğin suyundan yapacağız. Yine telefonunu çalacak.
Ne çalmıyor, mesaj geliyor.
Sessiz al.
Hı.
<laughs>
<laughs> Sessiz almayı unutuyoruz bazen.
Kaynattığımız kemiğin suyundan yapacağız. Hem biraz daha aroma verir.
Ayran kitlesi oluyor da. <laughs>
<laughs> Biraz daha aroma verir. Ama başkaları işte suyun içine yumurta koyuyorlar. Biraz su ekliyorlar.
Ya bir sürü şeyle denenebiliyor yal.
Aynen denenen var.
Biz bugün biraz sade yapacağız. Eğer baktık iştah, yani kemik suyu mutlaka olacak.
Aslında güzel olan da bu yani. Yani
Köpeklerin iştahlı yemesi için etkili bir faktör kemik suyu.
mamaları da arkadaşlar sonuçta bu dana kemiklerini un haline getirip işte farklı şekilde fırınlayıp mama yapıyorlar.
Evet, aynen.
Hani özü bir. Geçelim istersen, biraz su alacağız şimdi.
Evet, kemiğimizi kaynattık.
Şunun içine biraz su koyduk ama
Evet. Onu da söyleyelim. Birazcık normal su koyduk arkadaşlar. Çünkü direkt yağlı su belki ilk başta dokunabilir diye.
bu da mercimek çorbası gibi duruyor.
Bakın tavuk çorbası.
<laughs>
Şöyle alabilir miyim acaba? Ama diğer su karışabilir içine. O yüzden ben şöyle doldurayım.
Aynen şöyle.
Kemik suyumuz da bu şekilde. Şöyle yüzeyden alayım. Bakın kemik parçacıkları da var içinde, görüyor musunuz?
Evet.
Bunlar da o yala karışacak bakın. Küçük küçük kemik parçacıkları var. Özellikle bunun kemiklerin içinden çıkan ilikler köpeklere yarayacak zaten. Özellikle yavrulara. Bakın et de koymaya çalışıyorum.
İnşallah güzel olur. Biz de zevkle yaparız yalı.
Hem arkadaşlar maliyet açısından da daha iyi olur. Ben özellikle bunu şeyde test edeceğim ya. Yavuz'a yaptığı etkide test edeceğim. Çünkü Yavuz'un arkadaşlar fiziksel ve anatomik olarak hani böyle insanlarda da vardır o. Ne yaparsa yapsın yağ tutmaz. Metabolizmaları hızlıdır. Yavuz da biraz o tarzda.
İnsan olarak örneğini gösterebilirsin hemen yanında. <laughs> Bakın arkadaşlar ne yerse yesin yağ tutmuyor. İbrahim kardeşimiz. Halbuki bizden çok yemek yer. Ama adamda yağ yok.
Dal gibi oğlum. Dal gibi çocuk.
<laughs>
Bakalım Yavuz'a nasıl bir etki edecek. Yeter mi bu kadar su? Yeter herhalde.
Bir deneyelim. Gene baktık katı oluyor. Gene kemik suyu <laughs> takviyesi yapabiliriz.
Bıktım be. Şu telefonlarınızı toplayacağım artık videolardan önce.
Şimdi bu çuvalın da bir açma yöntemi var ama. İbo. İbo çok meşgul bu aralar ya. Şimdi birader bunun bir açma yöntemi var ama.
Çekiyorsun kanka onu.
Ya.
Ha? İbo bu çuvalın bir açma yöntemi var ya.
Şu aç bakayım şu anda.
Bir gelsene.
Hadi ben şehirde büyüdüm.
Usta gel.
Aga bunu bak, bunu anlamam işte ya.
Sen? Orhan amca bak bu konularda haklı.
Ne yapayım abi? Şimdi İbo'na ha?
Bir çek bakalım, bir sal bakalım.
Ya.
Bir göstersin çocuk bir.
<laughs>
İbo da yapamayacak şimdi.
İki ucu çıkacak da.
Valla ben de çok bilmiyorum da.
Abi niye var diyorsun o zaman? <laughs>
Ya onun ucunu keseceksin, onu çekeceksin herhalde.
Keseceğim şunu ya. Aynen. Dur bak şunu. Bunun çok kolay bir açılışı var. Adam direkt yırtıveriyor. Anlamadım. Yani arkadaşlar ben de yaklaşık 2 senedir köydeyim ya. Bıçak yok mu bıçak? İbo çakmak versene be. Hadi oğlum. <laughs> Yak. Şurayı yak, şuradan yak.
Şimdi asıl onu. İkisini asıl.
Tamam.
Kaybet.
Tamam oldu.
Arkadan arkadan.
Yok birader. Az açmışız abi. <laughs> Oğlum çok ağır.
Hadi Cafer, hadi Cafer. Aferin koçum. Aferin oğlum, oğlum suyu dökeceksin.
Abi biraz daha açalım. Aa.
Ben alayım mı abi? Ver abi.
Dur oğlum dur, zorlanma. Heh, şöyle. Rahat rahat dökelim baba.
Allah.
Yeter mi?
Dök dök oğlum, bu kime yetecek? Tamam. Yeter herhalde ya. Az ya bu.
Az kanka bu. Bunu doldurun abi şu yarısına kadar.
Az az. Az.
Tamam yeter abi.
Doldur doldur doldur. Tamam.
Oh. Mis gibi.
Arkadaşlar yani şu an ne kadar çıkacağını bilmiyoruz ama tahmini göz kararı yapacağız. Ona göre bir sonraki yapışlarda.
Bunu hepsini boşaltayım mı? Boşaltayım bence hepsini, anca gelir.
Oğlum manyak mısın? Hepsi boşaltılmaz. Yap bakayım. Tamam yoğur bakayım şimdi.
Bence az.
Az abi.
Az mı?
Bence bu tam olur ya.
Ya sen dene bir yap bir.
Hı.
Oğlum hepsini niye koy?
Olursa üstüne atarız.
Cafer yapacağın yalı ya.
Sen başla başla.
Hayır oğlum bekle, o şimdi çekecek birader.
Neyi çekecek ya?
Çekecek oğlum bak. İzle abi. İzle. Tamam sıcakmış ha.
Evet, MasterChef Cafer. <laughs> Cafer bugünkü menümüz ne?
Elim ısındı la. Bugünkü yok be.
Çok seviyorsun böyle şeyler yapmayı değil mi? Hadi ya.
Bugünkü menümüz yal.
<laughs> Neyse zaten çok cıvık olursa ekleriz biraz da.
Tabi işte yani onun garantisi var. Ama bence su bile ekleyeceğiz yani, ben size söyleyeyim.
Ben çekip geleyim.
Sen çek gel abi.
Ulan var ya yapıyorsun şu işi ya.
Tabi ya, ne oldu hani azdı?
Göz kararı.
Çoktu.
Ama bildiğin hamur gibi kokmaya başladı ha.
Arkadaşlar bence biz de bir dahaki yaparsak bence yumurta ekleyelim.
Aynen aynen güzel bir.
Bunun içinde yumurta güzel olacak gibi.
Aynen. Hamuru kabartıyor muydu? Ne oluyordu yumurta bir?
Hayır oğlum.
Biraz.
Tat veriyor işte.
Bilmiyorum abi ben.
<laughs>
Tat tat. İbo getir abim su.
Su çek.
İbo çek. Şşt, katı oldu bayağı bak.
Arkadaşlar yine tekrarlıyoruz. Hiç yapmadık.
<laughs> Şöyle. Dök.
Hiç yapmadık.
Dök dök dök.
Deniyoruz. Yani.
Tamam tamam.
Lan ne oluyor?
Sarı bilgisi versene sarı.
Arkadaşlar sarı, hatırladığınız sarı yine kurtulmuş. Sahibinden kurtulmuş yine. Gelmiş buraya. Tekrar aramızda.
Annem böyle yapıyordu abi. Şu alttakileri de çıkartıyor.
Aynen.
Şöyle.
Dökeyim mi?
Bence dök. Su sıcak.
Kolunu çekeyim mi geri?
Yok ya, batsın zaten, bir şey olmaz.
Ha, şurada da su var yapalım.
İbo sen onun hepsini dök abi.
Ama zor ha. Zor ha yapımı.
Hı?
Aynen.
Zor.
Zor zor. Yani bayağı yoğuracaksın ve
<laughs>
yani
Sana işte makine alalım.
vallahi birader şöyle bir çeksin bakayım suyunu. Bakın şurada bir tane mesela şey buldum.
Biraz beyler fazla oldu bak.
Unu takviye yaparız. Bence bir yesin şöyle.
<laughs> Niye oğlum? Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Ne?
Çok oldu kanka.
Su biraz fazla mı oldu sanki?
Oğlum bak bir yesin, bir sindirsin, un takviye yaparız.
Tamam hadi bak.
Şimdi altta yemeyenler var. Şöyle en azından yoğurması da kolay.
Afetciğim susar mısın? Afet!
Ha, buna un lazım.
Cafer'im sanki olmadı gibi ya biraz.
Tamam oğlum, un takviyesi yapacağız.
<laughs>
Bak şöyle ha.
İbo unla biraz.
Şu anda kıvama geldi bence.
Bir dakika su bence de pardon. Suyu bir yedirelim iyice.
Kanka bu çok cıvık.
Ya tamam oğlum tamam, cıvık olduğunu biliyorum. Suyu iyice yesin bir. Altına üstüne bir yesin.
İbo un çek. Un çek İbo.
Bak şimdi şuralar kıvama gelmeye başlıyor ufak ufak. Biraz un takviyesi. Böyle ağrıdı ya.
Şimdi uzun süredir yal yapanlar diyorlar lan bunlar ne yapıyor? <laughs> Yal mı yapılır?
Salak mı lan bu çocuk? İbo bekle. Ben at deyince at. Suyunu iyice yedi çünkü.
Evet şefim.
Bir görelim abi. Seneye MasterChef'teyim ya.
Uğur gelsin de bir getirelim buraya. <laughs> Uğur bize tarif versin. Arkadaşlar Uğur MasterChef Uğur bizim Antalyaspor'dan takım arkadaşımız.
Kardeşim de gerçekten yani.
Kaleciydi kendileri. Uzun zamandır görüşmedik ama Antalya'ya geldiğinde bir ulaşalım da buraya da bir bizi ziyaret etsin, bir de video çekelim Uğur'la birlikte. <laughs> Bize şu yemek tariflerinden. Cafer'im yoruldu ya. Dur ben destek yapayım.
Sen masaya yap bakalım.
Ben sana dedim bırak ben yoğurayım diye.
<laughs> Fatih ne diyorsun kanka? <laughs> Ulaş yursa.
Ben bir şey demiyorum.
Yani
O kablo düşmüş ya abi.
kabloyu tekrar eski yerine aldık bu. Yani bilmiyorum. Biraz un takviyesi gerekir mi? Daha suyunu çeker bu.
Biraz lazım. Top yapamazsın bunu Cafer.
Biliyorum. Atacağım, at hadi.
Hadi bu hadi.
Şekil yapmayı bu.
Afet!
Abi hepsini dökme.
Bak sinirlendirme beni.
Bence yeter bu.
Şimdi güzel olacak ha. Az yetmeyecek gibi var. Hadi bakalım. Hiç spora gerek yok. Sen haftada 2-3 defa bunu yapacaksın.
Tabii tabii.
Tabii canım. Şöyle bir top açacak bakayım. <laughs>
Şimdi benim elim yapış.
Bu olmaz. Daha olmaz. Un lazım buna.
İbo hepsini dök bakayım.
O son suyu atmayacaktınız.
Olsun oğlum işte un takviyesiyle ayarlayacağız. Hem daha çok olur.
Sabaha kadar un takviye yapacağız. <laughs> Daha gibi bir şey olacak burada.
Abi hangi birine yetecek? Allah aşkına şunu var ya Hürrem'le fırının önüne koy.
Oğlum öyle demesen. Bu doyurucu. Şöyle top top yapıyorlar ya.
Şimdi bununla iyi oldu bak. Efendim abla.
Bunu ben bakayım.
Devam edelim.
Yan komşu arkadaşlar bizim. Çok iyi insanlardır.
İbo gelirken yumurta mı alsa?
İbo bir yumurta alsana.
Abi yarım saat falan geçer.
Tamam al.
Gelme İbo. Tamam.
Alma.
Gelirken yine ararım.
Almam.
<laughs>
Cafer. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Daha uzuna olacaktı. Çok su attık. Abinizi dinlemiyorsunuz.
Bir yapsana şöyle bir Cafer bir.
Olmaz kanka, olmaz.
Ya olur, benim elime yapışıyor.
Sen yeni eldiven alacaksın herhalde.
Aynen. Bak şimdi mesela ben yapacağım da yapışıyor.
Ulan zaten 40 liralık şey gitti. Harbi unu gitti.
Yok be oğlum.
<laughs>
100 liraya mı aldık çuvası? Kaç kiloydu o?
15 kilo herhalde. Çuvalı 100 lira. Şöyle ben elimi batırayım ya, bir top yapayım.
Yap bakalım bir.
Sen bir dene bakalım bir.
Evet.
Ama eldivenle yap bence.
Seversin sen.
Niye?
Boş yere batırma oğlum.
Eldiven yok oğlum ya. Tek eldiven vardı, Cafer'e verdim.
Ha.
Eldivenini getirmiyor arkadaş.
Sen bir dene, o şuraya ufak bir tane çıkar bakalım bir.
Olmaz abi.
Olmaz mı?
Yani bunu ne hale getirmişsiniz? Şöyle. Bunun kıvamı yok birader. Değişik bir kıvam almış. Bak yapışıyor.
Acaba yumurta olmadığı için mi? Yumurta mı onu o hale getiriyor?
Bilmiyorum.
Yani çünkü oğlum baksana yani.
Az daha at. Ama olacaktı. <laughs> Un çekin. Oğlum nasıl çekeceğiz onu?
<laughs> Gidelim yıka. Zaten video 35 dakika oldu. <laughs>
Bilmediğin işi yapma.
Ya <laughs> sus ya.
<laughs> Bilmediğin işi yapma. Su koy, su koy, su koy, su koy. Sana dedim ben iyi diye suyu.
Un çek un.
<laughs>
<laughs> Abi bak bence bir yer...
Yok alttan çekecek, onun şeyi var bilmem ne.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Un attıkça böyle bir şey <laughs> değişmeyecek gibi geliyor kanka. Bak bunun başka bir yöntemi var. <laughs> Un habire içine karışacak bunun. Yani bu yapış yapış olacak yani. Bunun bir şeyi eksik. Tuz bastı.
Herhalde yumurta ya.
Tuz bastı.
Ne alakası varmış?
Şuralarım bir ağrıdı.
Arkadaşlar akşam oldu, hala yoğuruyor. <laughs> Evet, hatayı nerede yaptığımızı söylüyorum ben size. Çok su attılar. Ben dur dediğimde duracaktınız. Bak şimdi yeni yeni çuvalın yarısını boşalttık yeni yeni. <laughs>
Hala un çıkıyor içinden. <laughs> Eldiven çıktı, yapışmadı.
Yoğur Cafer'im yoğur.
<laughs> Şey ne ya? <laughs> Arkadaşlar akşam oldu hala. <laughs> Ha bir de öyle yap bakayım lan. Öyle de yapıyorlardı sanki.
Hadi bakayım.
Aynen şimdi aklıma geldi.
O hala cıvıklık duyuyor musun?
Ulan şu köpeklere yaptığımızı kendimize yapmadık ya.
Sesleri.
Annem yap dese yapmam. Şimdi videoyu izler. Çünkü diyordu bana Cafer ben kollarım çok yoruluyor. Bana arada yap derdi, ben kaçardım.
Bak hala cıvıklık var görüyor musun bastığında?
Gerçekten yani kadınlar bunu iyi yapıyor ya.
Bütün annelerimizin ellerinden öpüyoruz.
Yani bunu...
Değerleri böyle durumlarda daha net anlaşılıyor.
Ulan sen şöyle gel de ışığı kapatıyorsun sen.
Delirme delirme, sakin ol. Oğlum kendini yorma, kendini yorma.
Ha böyle daha kolay oğlum.
Tamam.
Sese bak.
Cıvık çünkü kanka.
Şap şup şap şup.
Lan daha ne olacak? Un boşalttık bir sürü.
Az oldu gibi sanki ha?
Aynen. Tamam.
Yap bakayım bir top.
Bak benim eldivende var da.
Ulaş bir top yap.
Oğlum ben de tutuyorum, benim elime de yapışıyor. Tamam.
Bir tık daha böyle durursa al.
Aynen.
Yapışkanlığı biraz gitti bak.
Tamam abi oldu.
Eldiven olmuş abi.
Oldu. <laughs>
Aynen. Hadi bakalım.
Şu bir.
Tut.
Kimde deniyoruz?
Lan niye attın?
<laughs>
Geldim. Şunu şöyle yapacağız.
Bir tane şey getir. Dolduralım içini.
İstiyorsan bir tanesini birine verelim, bir görelim be.
Aynen, videoyu da bitiririz. Şöyle 2-3 tane.
Vallahi yiyeceğim ya. Hürrem eve götürsene.
Şöyle sen 3-4 tane yap, bir deneyelim.
Tamam. Getir.
Oğlum güzel oldu lan.
Oraya koy, kenara koy.
Şöyle. Yumruk bence olayın
<laughs> Yumruk çözdü olayı ya.
seyrini değiştirdi. Işık tarafından mı çeksem?
Çekeyim. Ben kapatacağım ışığı o zaman. Neyse. Ama böyle daha güzel oldu lan.
Tabii oğlum. Ya kameramanlığı sana öğretecek değilim ya.
Ama illa ki bir akşam.
Oğlum biz seni kovuyoruz kovuyoruz, sen niye geliyorsun lan? He? Kanka sen burayla ilişkin kesildi kanka.
Oğlum siz bensiz bir hiçsiniz.
Kanka senin köpeğin gitti kanka. Biz senin köpeğini aldık. Ne diyorsun?
Bakayım bir yakın çekelim. Dur dur bir dur dur. Çok iyi bence.
He?
Bir bak bakalım tadına.
Tavan atayım yapışırsa olmamıştır daha. Hatırlıyor. Onun neydi deniyorlardı?
Çiğ köftede.
Çiğ köfte mi?
Arkadaşlar
Ya Cevher bırak artık onu ya. Yap 2 3.
Tamam o şey koyacağım yer yoktu.
bunu böyle top top yapıp top top yaptıktan sonra biraz kurumaya bırakacağız ama şu an yiyecekler mi diye görün diye gözünüzün önünde bir deneme yapacağız.
Durdukça daha da şey oldu.
Aynen aynen.
Katılaştı iyice çekti.
Durdukça arkadaşlar biraz daha böyle
Bir yarım saat dursa tam kolay olacak. Bak yapışkanlığı iyice gitti.
Afetçim lütfen. Tamam bir deneyelim hadi. Kime deneyelim?
Şimdi rezil olmamak için fındık ya da <laughs> deneyelim.
<laughs> Tabii onlar şey.
<laughs> Onlar banko.
<laughs> Koy.
Bence birer tane korsan, fındık, Hürrem.
Tamam.
Hadi.
Devam edelim.
Al o zaman iki tanesini.
Hadi gel.
Önüne vereceğim ya yemesi için. Eline getir bakalım. Işık nasıl Fatih?
Hadi.
Kötü.
Bismillahirrahmanirrahim. Hürrem alışkındır bence.
Tabii. Tabii canım.
Bir tık.
Işık çok kötü de.
<laughs> Köpek diyor ki bu ne ya diyor. <laughs>
Yiyecek de şey yapamadı. Biraz soğusa yani katılaşsa yok yiyecek ama ya.
Evet.
Bence yumurta şart birader bunun için ya.
Çat çat.
Yiyecek çözemedi onun ne olduğunu ya.
Evet Hürrem. Yarışmamız bitti Hürrem'le. Ama fındığa göstereceğiz de. Fındığı ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Yuvasına götürelim.
Tamam.
Evet.
Oh. Oğlum nereye gitti ya? Ha orada mı?
Joker geldi abi.
<laughs>
Ver ver onu da ver onu da.
Yavaş yavaş.
Tamam abi yiyorlar abi.
Abi.
Güzel yapmışız abi. <laughs>
Hürrem'i kes abi. Hürrem bölümünü kesiyorum. Gramajda kaç tane vermemiz, kaç top vermemiz gerekiyor köpeği doyurmak için? Onu da soralım bir abimize.
Yani.
Mesela kaç kilo?
Abi ya.
Ne bileyim oğlum, kime soracağımızı bilemedim.
2-3 tane falan.
Geçen gün bir abimizin bir arkadaşı geldi. <laughs>
Arkadaşlar, yal nasıl yapılmaz videosu <laughs> bitmiştir.
Lan sarı!
<laughs>
<laughs> Köpeklerin yemeğini yiyordu birader.
Öyle deme abi. Zerdava mı tuttu onu?
Ne?
Zerdava tuttu herhalde.
Lan sarı.
Arkadaşlar, yal nasıl yapılmaz videosu bitmiştir.
<laughs>
Bir dahaki videoyu inşallah biraz daha öğrenip yapacağız.
Daha iyi öğrenip yapacağız.
Allah'tan.
Bence biraz beklemesi lazım ya.
Evet.
Bir soğusun.
Ama o yapanlar böyle direkt veriyordu.
Bence videoyu da durduruyor olabilirler ya.
Sıkıntı olmuyordu. Yo, olabilir.
Belki ya da köpeklere alışkın.
Arkadaşlar, fındık Allah'tan kurtardı bizi. <laughs> Tabii keseceğiz.
Hürrem'i kesti.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.